Ergun, bizim listemiz çok hem genç hem tecrübeli bir liste. İYİ Parti Muğla 1. Sıra adayı Profesör Doktor Metin Ergun, beraberinde eşi Pervin Ergun ile Marmaris Memed Ocakbaşı restoranda basın mensuplarıyla bir araya geldi. İYİ Parti Muğla 1. Sıra adayı Profesör Doktor Metin Ergun'u Marmaris İYİ Parti İlçe Başkanı Ali Toksoy, ilçe yöneticileri kadın kolları, gençlik kolları ve partililer karşıladı. 14 Mayıs seçimleri için çalışmalarına devam eden İYİ Parti 1. Sıra Milletvekili adayı Metin Ergun, yaptığı basın açıklamasında: Bizim listemiz çok hem genç hem tecrübeli bir liste. Mutlaka çok olumlu etkisi olacaktır. Diğer partideki arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Onlar da mutlaka çok kıymetli arkadaşlarımızdır. Muğla'ya hizmet edecek insanlardır ama bizim listemiz çok hem genç hem tecrübeli bir liste. Ben varım Fethiye'de çok uzun süre belediye başkanlığı yapmış olan Behçet Saatcı Bey var, Bodrum'da uzun süre belediye başkanlığı yapmış. Mehmet Tosun var. Eski Muğla Milletvekili Kabaağaç köyünden Muzaffer Bey'in kızı Ayfer Hanım var. Engelli kardeşimiz Tulgay var. Dalaman'dan da Ömer Kaya 30 yaşında genç bir mühendis, genç bir kardeşimiz var. Ehliyetli, tecrübeli Muğla'yı da tam kapsayan ilçeleri de kapsayan bir liste. Ehliyetli ve riyakar bir listemiz var, umarım vatandaşımız teveccüh gösterir. Muğlalı vatandaşımız teveccüh gösterir. Diğer adaylardan da başarılı kendi yakın olduğum kişiler var Muğla'ya hizmet edebilecek. Ergun sözlerine şöyle devam etti.
Buyurun.
Hazır dediğiniz zaman
Canlı yayındayız, buyurun.
muhterem basın mensupları, partililerimiz de burada, evet. Muhterem partililerimiz, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. 14 Mayıs seçiminin yapılacağı son haftaya girmiş bulunuyoruz. Artık son 5 gün, 5-6 günlük bir sürecin içerisindeyiz. Seçimlerin huzur içerisinde geçmesini temenni ediyorum. Milletimizin tercihi başımızın üzerinde yeri vardır. Öncelikle bunu ifade edeyim. Muhterem basın mensupları, biz bu seçimi sadece ve sadece şahısların seçilmesi seçimi olarak görmüyoruz. A şahsının Cumhurbaşkanı olması veya olmaması, B şahsının Cumhurbaşkanı olması veya olmaması, A şahsının milletvekili olması veya olmaması seçimi olarak görmüyoruz. Biz bu seçimi aynı zamanda 5 yıllık uygulanmakta olan 2017 referandumuyla birlikte kabul edilen 2018 seçimlerinden sonra uygulanmaya başlanan partili cumhurbaşkanlığı sisteminin bir nevi değerlendirmesi olarak da görüyoruz. Biz bu partili cumhurbaşkanlığı sisteminin işlemediğini, Türkiye'yi kurumsal olarak daha doğrusu şöyle sistemi bir kurumsuzluk ve kuralsızlık rejimine doğru götürdüğünü, hukukun siyasallaştığını, ekonominin kötüye gittiğini, çünkü yetkilerin ortadan kalktığını, ekonomik kuruluşların bağımsızlıklarının ortadan kalktığını gördük ve bütün veriler de bu şekilde muhterem hemşehriler. Yani buraya gelmeden önce ben devletimizin kurumlarındaki bütün verileri, piyasa verilerini de topladım. Yani açıkçası onları tek tek okumayacağım ama olumluya giden herhangi bir veriyle karşılaşmadık. Bunları daha önce defalarca dile getirdik. Buradaki toplantılarımızda dile getirdik. Onun daha ötesinde uluslararası endekslere baktığımız zaman bazı kriterlerde Türkiye'nin kötüye gittiğini görüyoruz açıkçası. Mesela bu uluslararası endekslere baktığımız zaman hukukun üstünlüğü ile ilgili olarak 2018 yılında Türkiye ne durumdaymış, 2023 yılında ne duruma gelmiş? 2018 yılında Türkiye hukukun üstünlüğünde 101. sırada iken şimdi 2023 yılında bu rakam 116. sıraya gerilemiş durumda. Yani 15 basamak birden bu 5 yıllık süreç içerisinde 15 basamak birden gerilemiş durumdayız. Hükümetin yetkilerinin hukukla çerçevelenmesi endeksine baktığımız zaman 111. sıradan 135. sıraya gerilemiş durumdayız. Yine aynı şekilde temel hakların, temel insan haklarının korunması endeksine baktığımız zaman 107. sıradan 134. sıraya gerilemiş durumdayız. Yine yolsuzluk algısı endeksi, yani dünyada yolsuzluk algısını ölçen endekse baktığımız zaman 78. sıradan 101. sıraya gerilemiş durumdayız. Demokrasi endeksinde 100. sıradan 103. sıraya gerilemiş durumdayız. Ve benzer endeksler, basın özgürlüğünü siz zaten biliyorsunuz. Öbür taraftan sefalet endeksinde artık Türkiye 156 ülke arasında birinci sıraya yükselmiş durumda. Yani düşmüş durumda. Evet, rakam olarak yükselmiş ama düşmüş durumda. 156 ülke arasında sefalet endeksinde en kötü durumdayız muhterem basın mensupları. Öbür taraftan tarımla ilgili girdileri çıkardık. Baştan sona, yani hepsini okumuyorum. Tek tek gübre fiyatlarından, tohum fiyatlarından, tarımdaki elektrik, sulamadaki fiyatlara kadar, efendim mazota kadar, yem fiyatına, saman fiyatına kadar çıkardık. Bütün verilerde tarımla ilgili girdilerin tamamında en düşük %357 oranında bir yükselme söz konusu.
%357 ile %1250 arasında yükselme söz konusu. Dolayısıyla Türk çiftçisinin rekabet etme gücü sıfırlandı. Dünya ile rekabet etmesi mümkün değil. Adeta tarlasına küsmüş durumda. Yine aile endekslerine baktığımız zaman mesela 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı kaçmış, kaç olmuş? 4 kişilik bir ailenin 2018 yılında, yani bu sistem uygulanmaya başlandığında 2018 yılında 4 kişilik ailenin açlık sınırı 1714 lira iken şimdi bu rakam aylık hesaplanıyor. Benim aldığım tarihteki bir ay kadar önceki veri 9591 lira. 1714 liradan 9591 liraya yükselmiş durumda. Yani 4 kişilik bir aile toplam geliri 9591 liranın altında ise o aile devletin verilerine göre aç. Yine aynı şekilde 4 kişilik ailenin yoksulluk sınırı 5584 lira iken şimdi bu rakam 31.241 lira olmuş durumda. Bir kişinin standart geçim maliyeti nedir? Ona baktık. Yani ne çok lüks yaşıyor olsun ne de çok düşük yaşıyor olsun. Bir kişinin standart geçim maliyeti 2018 yılında 2122 lira iken şimdi bu rakam 12.469 liraya yükselmiş durumda. Yine aynı şekilde gıda enflasyonu kaçmış, kaç olmuş? Gıda enflasyonu 2018 yılında %13.66 iken son açıklanan rakam gıda enflasyonu %85'ler sınırında. TÜİK'in rakamlarından bahsediyorum. İşte işsizlik sayısı 5 milyon 800 bin kayıtlı işsiz var iken 2018 yılında bu rakam 7 milyona çıkmış 2023 yılında. Yine aynı şekilde kredi kartı borçlusu vatandaş sayısı 30 milyon 200 bin kişi iken 2018 yılında bu rakam 36 milyon 500 bine çıkmış durumda. Kredi kartını borcunu ödeyemeyen vatandaş sayısı artık ödeyemiyor, takip başlamış durumda. Kredi kartı borcunu ödeyemeyen vatandaş sayısı 2018 yılında 2 milyon 48 bin kişi iken şimdi 4 milyon 148 bine yükselmiş durumda. Keza aynı şekilde 5 milyon kişi de eksi hesapla yaşıyor Türkiye'de artık. 5 milyon birey de eksi hesapla yaşar durumda. Dolayısıyla bu verileri daha da çoğaltabiliriz. Bütün bunların sebebini hukuksuzluk, hukukun siyasallaşması, kurumsuzluk ve kuralsızlık rejimine doğru gitmemizden kaynaklı bir şey. Mesela bu kuralsızlıkla ilgili bir şey anlatayım size. Yaşadığımız bir şey anlatayım.
Mesela zeytincilik kanunu vardır veya kıyı kenar çizgisiyle alakalı biliyorsunuz tespitler var ve kıyı kanunu var, kıyı yönetmeliği değişti. Zeytincilikle ilgili bir yönetmelik değiştirdiler. Yani zeytincilik kanunu var iken kanuna aykırı bir yönetmelik değişikliği yapıldı. İşte buna kuralsızlık rejimi diyoruz. Bahsettiğimiz bu. Yani kanuna aykırı uygulamaların bir kişinin imzasıyla bir yönetmelik değişikliği yapıldı ve ona karşı biliyorsunuz, takip etmişsinizdir, dava açtık. Benimle birlikte başka kişiler de dava açtı ve Danıştay'dan geri döndü bu kuralsız uygulama. Dolayısıyla muhterem basın mensupları, Türkiye bir kuralsızlık, bir kurumsuzluk rejimine, yetkisizlik, kurumların yetkilerini kullanmama rejimine doğru sürüklendi. Bundan dolayı bütün bu az önce verdiğimiz ekonomik veriler de karşımıza çıkmaya başladı. Bunun yerine biz size ve bütün milletimize taahhüdümüz şudur. Bunun düzelmesi için, kurumların ortaya çıkması için, kuralların yerleşmesi için, hukukun bağımsız, tarafsız ve korkusuz hale gelmesi için güçlendirilmiş parlamenter demokratik sistemi taahhüt ediyoruz vatandaşımıza. Güçlendirilmiş parlamenter demokratik sistemin özü nedir diye soracak olursanız eğer, güçlendirilmiş parlamenter demokratik sistemin özü kuvvetler ayrılığı ilkesine dayalıdır. Yani hukukun bağımsız olduğu, yasamanın yasama görevini yaptığı ve denetim görevini yaptığı, basının aynı şekilde özgürleştiği, sivil toplumun ortaya çıktığı tam bir kuvvetler ayrılığı rejimi. Bunun ilk ayağı Cumhurbaşkanlığı makamının, Cumhurbaşkanlığının partiler üstü bir hale getirilmesi. Bununla ilgili olarak da biz biliyorsunuz 6 siyasi parti bir araya geldik. 6 siyasi parti açıklamamızı yaptık. Cumhurbaşkanı bir dönemlik 7 yıllığına seçilsin ve seçildikten sonra partisiyle de bağı kopsun. Partisiyle bağı kopsun ki tarafgirlik yapılmasın. Bir dönemlik seçilsin ki bir daha oy isteme endişesi olmasın, adalet dağıtan bir mekanizma haline gelsin. Yapmaya çalıştığımız bu. Şimdi şunu söyleyeyim. Millet İttifakı olarak 2 yıla yakındır çalıştık. Yüzlerce, binlerce Ekiple, uzmanla birlikte çalıştık. Her siyasi parti önce ayrı çalışmalar yaptı. Daha sonra bu siyasi partilerin yaptığı çalışmalar bir araya getirildi. Yeniden bir değerlendirme yapıldı. Bir 3000 civarında toplumu ve devleti ilgilendiren her alanla ilgili, her sorunla ilgili 3000 civarında madde açıklandı kamuoyuna. Projeler, efendim çözüm önerileri açıklandı. Bunlar internette de var. Bunu ortak mutabakat metni adı altında tekrar bir açıklama yaptık biliyorsunuz. Toplantı yaptı. Liderlerin de katıldığı bir toplantı yaptık. Bütün çözüm önerilerini hazırlamış bulunuyoruz. Onun ötesinde Muğla ile ilgili düzgün, ehliyetli, liyakatli bir milletvekili listemiz var. Ben varım. Behçet Saatcı Bey var, Mehmet Tosun Bey var, Gülgün Çolakoğlu Hanım var, Ayfer İlhan Öçer Hanımefendi var ve Tulgay kardeşim var. Burada Marmaris'i temsilen Tulgay kardeşim var. Ve 30 yaşında genç bir mühendis kardeşimiz Ömer Kaya Bey var. Böyle bir kadroyla Muğlalı'nın teveccühünü almaya gayret sarf ediyoruz. Ben bütün siyasi partideki milletvekili adayı olan bütün siyasi partilerdeki arkadaşlara da başarılar diliyorum. Muğla'da seçim çok güzel geçiyor. Her dönem çok güzel geçmiştir zaten. Hiçbir sıkıntı yaşanmadan geçmiştir. Bu şekilde devam ediyor. Nezaket ölçüsünde birbirimize karşı son derece nezaketli davranarak geçiyor ve inşallah da güzel bir sonuç çıkar diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim uzun bir aya yakın sahalardasınız.
Evet.
Vatandaştan nasıl bir tepki alıyorsunuz? Bu tepki sandığa nasıl yansıyacağını düşünüyorsunuz?
Olumlu olacağı düşüncesindeyim ben. Yani Muğlalı hemşerilerimizle kucaklaşmaya devam ediyoruz. Son bir hafta kaldı. Bütün Muğla'nın her köşesine İYİ Parti olarak ulaştık. Ayrıca ev ev ziyaretlerimiz devam ediyor. Huzurlarınızda teşkilatlarımıza teşekkür ediyorum. Hem ana kademeye teşekkür ediyorum, hem kadın politikalarını, kadın politikaları başkanlıklarına teşekkür ediyorum. Aynı şekilde gençlik politikalarındaki arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ev ev ziyaret ediyorlar. Keza aynı şekilde aday arkadaşlarımız da çok gayretli, çok insanüstü çaba sarf ediyorlar. Ben Muğla'nın sonuçlarının İYİ Parti açısından olumlu olacağı, güzel olacağı kanaatindeyim.
Cumhurbaşkanlığı seçimleri için bir yorumunuz var mı?
Yani bir Muğla ile ilgili mi genel olarak?
Hem Muğla hem Türkiye.
Yani ben Cumhurbaşkanlığı seçiminin birinci turda biteceği kanaatindeyim. 13. Cumhurbaşkanlığının Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu olacağı düşüncesindeyim. Bu seçimi kazanacağımız kanaatindeyim. Muğla'dan aldığımız intiba da o zaten.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sayın Milletvekilim geçmiş olsun.
Sağ.